Merhabalar. Bugün sizlerle yeni yüklediğim bir tane uygulamayı göstereceğim. Opera GX tarayıcı ismi. Ve gördüğünüz gibi şuradan Twitch platformu var. Buradan da girebiliyorsunuz o Twitch platformuma. Ayrıca ücretsiz de şurada YouTube var. Bunların ismini bilmiyorum. Ayrıca bir yandan mesela YouTube açarken diğer yandan da Twitch açabiliyorsunuz. Buradan beleş bir şekilde oyun da oynayabiliyorsunuz. Bakın free yazıyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu buradan da temizleyebiliyorsunuz. Mesela video seyrediyorsunuz. Ara sıra atıyorsa buradan temizliğe basmanız lazım. Şuradaki dead'den temizle diyorsunuz. Ve çok gereksiz şeyi temizliyor. Ama ben temizlediğim için bende yok şu anda. Bu bir reklam değildir. Ben sadece sevdiğim ve kullandığım için paylaşmak istedim sizinle. Siz de kullanabilirsiniz diye. Yani bu videoda bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için.